Abi bir şey diyeceğim. Ben bu hareketleri evde deniyorum ama yapamıyorum. Niye?
Karın kasların güçsüz, biraz güçlendirmen gerekiyor.
Ha, ne yapmam lazım abi?
Daha çok antrenman yapman lazım. Kaç yaşındasın?
Ha, ben 13 yaşındayım abi. Ben tekvandocuyum. 5 senedir ben tekvandoya gidiyorum.
Çok güzel. Şu antrenmanımı bitireyim, 2 dakika bekle. Instagram'dan takipleşelim.
Tamam. Ben Instagram'ımı sana vereyim abi.
Oradan yazışırız.
Şey.
Ben vereyim, sen eklersin beni.
Ama internetim yok benim abi şu an.
Sefa Karaçelik. Herkesin hayalleri vardır. Ama bu alan alan değişebilir. Senin hayalin çok iyi bir sporcu olmak, çok iyi bir antrenör olmak olabilir. Ama diğer adamın hayali sadece karın kası, yani fitlik, güzel bir vücut. Kimsenin hayalleriyle, aklında, zihninde imgelediği düşüncelerle asla alay etmeyin.
Biri bir şeye emek veriyorsa bilin ki çaba sarf ediyor, bir şeyler planlıyor, geleceğe dair hedefleri, düşünceleri var. Ondan dolayı 3 yaşındaki çocuk da olsa, 25-30 yaşındaki adam da olsa saygı duyun ona. Yaptığı işe saygı duyun. Alanında gelişmek isteyen her insana saygı duyun. Meslek fark etmeksizin. Memur olabilirsin. Dediğim gibi sporcu olabilirsin. Okulda öğrenci de olabilirsin. Notlarını düzeltmek isteyen. Ben çok başarılı bir öğrenci değildim. Ben sadece çocukken de diyordum, sporcu olacağım. Futbolcu olmak hedefim vardı. Futbolcu olamadım. Fitnessçi oldum. Çok insana yardım ettim. Kilo almalarında, kilo vermelerinde. Beni de hayata bağlayan bu oldu. Hedeflerim daha çok insana yardım etmek. Daha güzel videolar, daha güzel içerikler çekmek. Amatörce başladım. Kafama koyduğum şeyi yaparım. Umarım Allah da yardımcım olur. Güzel güzel kafamdaki şeyleri gerçekleştirebilirim. Videoda eksikler olabilir. Tripodum bile yok. <laughs> Su şişesine koydum telefonu. Su şişesinin üstünden çektim. Yavaş yavaş oturur düzen. Çünkü her şeye alışıyor insan. YouTube'a da alışır. Daha önce Instagram'da videolar atıyordum. İzlediyseniz şimdiye kadar teşekkür ederim. Güçlü kalın.